otuz üç bıçak ver, iki de bize ver, otuz beş.
İtirazım var.
Tamam.
Bak.
Tamam, anlaştık.
Tamam. Tamam.
Anlaştık, anlaştık. Tamam, fazla zorlamayalım.
Anlaştık.
Eren'i ikna edemeyeceğiz.
Evet. Evet.
Bak bak semiz geldi çete.
Kameraya elini uzat, el sıkış.
Semiz geldi kırk lira.
Uzattım Eren.
Eren uzat sen de elini.
Tamam, ben de uzattım. Uzattım mı?
Evet.
Görmüyoruz oğlum.
Çok pahalı bir bıçak çıkarsa benim öbür kelebeğim size çekiliş yapıyor.
Oha.
Hayda.
Eren.
Ama çok pahalı bir bıçak olmaz.
Eren açıyorum bıçak kasanızı. Bir tane sana, bir tane de Mahmut'a açtım. Flip Knife'ınız hayırlı uğurlu olsun.
Aç.
Senin kelebek duruyor mu sende?
Oo.
Kelebek duruyor mu sende?
Eren'de bir tane kelebek var abi.
Duruyor duruyor.
Ulan.
Oğlum bu Eren'i açarken böyle bıçak çıkıyor ya.
Allah kahretsin
İnanamıyorum abi ya.
Kaç çıktı?
ya.
Ne çıktı? Kaç para?
Of. Abi inanamıyorum ya. Yemin ediyorum ben kendimi açayım şimdi Flip Knife çıkacak buradan.
Yüzde yüz.
Bak bunu kendim açıyorum.
Oha, bayonet çıkmış.
Ne çıkmış bakayım? Oh,
Ba ah.
Oha.
bayonet fake. Bayonet fake. Oh, oh.
Tamam Eren şimdi kendi bıçağını
Oh.
Tamam kendi bıçağını çıkar.
çekiliş yapıyormuş abi.
Evet, hangi evet.
Yapıyorum lan.
Hangi hangi bıçağı?
Ne?
Ne yapıyor mu?
Kelebek.
Kelebek. Kelebek orman.
Hangi kelebek?
Kelebeği var onun.
Tamam, Er- Eren size e, çekiliş yapıyor beyler, hediye ediyor.
Kaç para bayonet?
Ya ben kafayı yiyeceğim abi. Eren'i açtık mı böyle çıkıyor. Tay, beş yüz dolar tay.
Helal lan Eren.
Ben kafayı yiyeceğim de. Demek ki A W P açsan Dragon Lore düşecek.
Atıyor. Sen çekiliş yap.
Tamam. Eren.
Hacım işte çocuk masumiyeti şansı bu bence.
Hakikaten.
Oğlum ben bu Eren'i yanıma alayım lan. Bundan güzel ticaret yapar bu çocuk.
Abi seksene iki yüz elli çıktı ya.
Ben bunu.
Hayret bir şey ya. iki yüz kırk iki çıktı. Abi tüylerim
Çıldıracağım.
Abi takasa davet
ürperiyor.
Oranı kaç? Yüzde bir mi?
ettim gel.
Yüzde sıfır mı?
Bakalım.
Sen ne dediğini duydun mu Eren'in?
Abi takasa davet ettim gel.
Yüzde bir buçuk.
Yüzde bir buçukla çıktı ya.
Yüzde bir buçuklu adam.
Takasa davet etmiş seni abi.
Bak bak. Kendi, kendi bıçağından çekmiş, izleyicilerine verecek misin?
Tamam, modları atsın. Modlar da atıyor biliyorsun.
At modlara. At modlara Eren.
Evet.
At Gökberk'e at.
Eren dikkat et. Gökberk'i de konuş.
Hangi moda atayım? Bende yok.
Bana at.
Tamam beyler, otuz üç artı kelebek oldu şey. Kelebeği bugün çekiyoruz, otuz üçü yirmisinde. Ben bir de şimdi Mahmut'u açıyorum. Al Mahmut sana Flip.
Ben kendi kanalımda yapamam. Bilmiyorum.
Eren.
Ben yapamıyorum.
Eren bu.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır, geçti o iş artık, geçti o iş.
Şerefine Eren.
Mahmut.
Tamam.
Bunun şerefine bize bir şey okur musun Eren?
Mahmut.
Küçük grup.
Abi inanamıyorum ya.
Abi, abi çocuk masumiyeti şansı diye bir şey var. Flip Knife Doppler nedir abi?
Abi abi Flip Knife
Mahmut'a ne çıktı?
Flip Knife Doppler çıktı.
topları çıktı ona da.
Factory New.
yüz elli de bu.
Kaç para?
yüz elli. yüz elli.
Benimki?
Seninki iki yüz elli oğlum. Senin ben şansına tüküreyim.
Oh!
Vallahi abi.
Eren
Ballıyım ballı.
<laughs>
Yakın şeyi almadık adamın.
ben kendimi açıyorum abi. Bak şimdi Cantu Özsoy'u açtım arkadaşlar.
Flip Knife'a başladı.
Bu bıçağı da e,
Sırayla bizim yerimizi açsana.
Ve Philip Knife karşınızda.
Cantu Özsoy adına açıyorum.
Cantu soyadına bir Philip Knife.
Geçme geçme.
Ah, of.
<laughs>
Abi ne oluyor?
Tamam. yüz altmış iki.
Flip Knife Tiger Tooth. Abi bu bıçak kasası,
yüz altmış iki abi.
Abi what the fuck?
bıçak kasası peş peşe hiç bu kadar iyi item
Bir tane daha. Abi.
Asıl kalbimi temizliyor.
vermemişler bize.
Kanka şunları satalım, bir tane daha açalım.
Abi aşağıdan gurur tablosunu açsana.
Ne, ne gurur tablosu?
Bu zamana kadar bende
Son çıkanları gösteriyor ya.
Ha.
şu Flip Knife hariç tüm bıçaklar oldu. Yok, bir de Shadow Dangers oldu.
seksen.
Aa, araya biri girmiş.
Shadow Dangers ne Eren?
Power,
Power Rangers.
Şu şöyle ikili bıçak var ya.
Power Ranger.
Tehlikeli gölgeler tarzı bir şey galiba.